Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Arkadaşlar bakın, Erzincan'dan gelen bir define işareti, Ermeni işareti. Burada altıgen bir çivi çakmışlar. Bu Ermeni çivisi. Buraya altıgen çakmışlar. Bu altıgenin özelliği ne? Şimdi bunu çözeceğiz. Bir de çivinin anlamı ne? Bir kere bu kayanın altında bir giriş var demektir. 10-15 metre derinliğinde de olabiliyor. Bu kayayı kaldırdığın zaman Altında şey var.
Niye?
Siz söyleyin. Bir kuyu gibi düşünün. İçine incelenmiş kum ve müjde ya da bir yeraltı şehrine giriş var. Genelde öyle olur. Aynı zamanda bu çivi etraftaki definelerin de mesajıdır. Bakın bu çivi altıgen. Altıgen olmasının nedeni bu ok yönünde 6 tane define var demektir. Her biri ayrı yönde. Bakın. Tam 6 yön çıkıyor. Her uç kısmı bir yön demektir. Peki tamam ama yönleri bulduk. Peki nasıl bulacağız defineyi? Mesafesi ne kadar? İşte bu çiviyi çıkarttığınız zaman bu çivinin boyu mesafe verecek. Eski insanlar metre kullanmazdı. Bir adım atardı. Ortalama bir insanın adımı 70-75 santim civarındadır. Adımla gidip belirlerlerdi. Ne yapacağınız mesela? Şimdi bu çiviyi çıkartmadan önce yönleri bir işaretleyeceksin. Her yöne bir taş koyacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar bakın, kayadaki çivi bu. Yani bu merkezi kaya. Altıgen ve her sivri tarafında belli bir mesafede bir hazine var. Şimdi bu çivinin uzunluğu önemli. Bu çivi diyelim ki 10 santim 7 ile çarpacağız. Ortalama bir adım 70 santim olduğu için 7 ile çarpacağız. Ne yapacağız? 70 adım bu tarafa doğru gideceğiz. 70 adım bu tarafa, 70 adım bu tarafa, 70 adım bu tarafa, 70 adım bu tarafa, 70 adım bu tarafa. Böylelikle etrafa gömülü 6 parça defineyi toplayacağız. Yani bu kaya merkezi kaya. Merkezi bu. Yani burada anlatmak istediği olay şu. Diyor ki burada bir tane merkezi kaya var ve orada bir çivi var. Çivinin her uç kısmından 100 metre, 200 metre gideceksin ve buradaki 6 çeşit 6 parça gömüyü alacaksın anlamına gelir. Bu bir Ermeni işaretidir. Rumlar da kullanır. Ama burada çivinin boyunu bilmek çok önemli.
Çiviyi çıkartıp 7 ile çarpacağız. Ama çıkartmadan önce bu altıgen uçları ne tarafa bakıyor ona göre etrafa bunun yönünü unutmamak için bir ok koyacaksınız. Mesele bu. Yani şöyle düşünün. Bir futbol sahası düşünün. Futbol sahasının ortasına top koyun. Topun içine ampul yerleştirin ve stadı bütün ışıklarını kesin. Sadece topu yakın ve topun deliklerinden topu 3-5 yerden delin ve top ışıkları etraftaki belli koltukları vurduğunu farz edin ışığıyla. İşte o koltukların orada gömü var anlamına geliyor. Yani merkezi işaret. Ama bu kayanın altında da genelde 10-15 metre çukur oluyor. İşte incelenmiş kum, onu söküyorsun. Orada da bir müjde olabiliyor ya da bir giriş olabiliyor. Yani burada hem müjdesi olan hem de etraftaki gömüyü söyleyen bir işaret. Ha bu çivi yuvarlak olsaydı ne olacaktı? Bu çivi yuvarlak olsaydı çivinin boyunu ölçecektik. Sonra kayanın çivinin tam olduğu yere bir ip çekecektik. Diyelim ki çivinin boyu 20 santim geldi. 140 adım ip çekecektik. Çivinin olduğu yere ipi çakacaktık. 140 adım gidip daire şeklinde iple birlikte kayanın etrafında dönecektik ve bastığımız her yere define olarak kontrol edecektik. Yani burada çivinin boyu önemli.
Evet arkadaşlar, burası Suriye.
Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Hayalet.
Bakın benim define çubuğuyla bir mezar bulmuşlar.
Gördüğünüz gibi burada bir mezar keşfettik.
Şimdi farklı bölgelerden gelen videolar göreceksiniz ve bulunan hazineleri göreceksiniz.
Sadece mezar. Kazı yaptık abiler. Bir metre, bir metre biraz derinlik. Gördüğünüz gibi. Ama bir şey çıkmadı içinde. Şöyle kemikleri göstereyim size. Bakın arkadaşlar, bunlar bütün kemik, hala torpağın altı görüyorsunuz. Kemik dolu. Evet, bir de şöyle küp parçalarını görüyorsunuz. Bak bir de bunlar çıktı. Ha, bu kırmızı bir taş. Ama çok güzel bir şey gözüküyor. Bilmiyoruz ne olduğunu. Bak şu çalışılmış bir taş. Şu yine çalışılmış bir taş. Yuvarlak bir şey. Şurada görüyorsunuz bakın. Küp parçalarını. Çok güzel parçalar. Bakın şöyle. Görüyor musunuz abiler? Bunun hepsi küp parçası çıktı. Bu taş ortası delik. Bunlar harita herhalde. Gördüğünüz gibi. Bakın parçalar. Güzel parçalar. Evet. Çok güzel iş. Şunlar çok güzel taşlar abiler. Sadece bunlar, para bulmadık. Şu 3 tane taş çalışılmış. Şu çok güzel. Kırmızı bir taş. Bilmiyoruz ne olduğunu. Çok kırmızı bir taş. Evet. Haydi görüşmek üzere.
Ne oldu avukat? Var mı bir haber? Savcı nakil işlemini onayladı Hakan Bey. Sabaha karşı cezaevi aracıyla
Ortaya basıyorum.
Beriya 3000 salan e. Man bira bê xwendina berê xwendin beriya 3000 salan e, 3000 salan. Hingê kaxez nebîn tezanê yaziya kaxeza nebî hingê kaxez. Yazî ama ser va tişta tarîx esera çin û türdü mere xwedê êk zêne êk zalan berê xwe de şîrê dahê şîrê nebe şîrên destê wa da.
Ma tu li vêrê neşî wa zalim xwe penîrê. Abi yaz ya yaz ya.